İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda günün beşinci koşusu İstiklal Savaşı koşusu geride kaldı ve koşuyu dokuz numaralı Kral Karınca yanımda sevgili Akın Sözen'le starttan çıktığı gibi kazanmayı başardı. Öncelikle Akın Sözen, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Kral Karınca ile İstanbul'da Grup bir Hatay koşusunu kazanmayı başarmışsın. Hı hı. Kral Karınca o gün de dokuz numaraydı. Evet. Bugün de dokuz numara ve kariyerinin ikinci Grup biri.
Evet abi, Kral Karınca ile Hatay'ı kazandığımızda gerçekten çok iyi bir at olduğunu söylemiştik. Fakat elimiz, elimizde olmayan nedenlerden dolayı e, istediğimiz kıvamda atımızı koşturamadık yarış içinde. Çünkü çok kuvvetli bir attı ve atın stilini oturtamamıştık. E, yarışlarda hep kafa sallıyordu, sertlik yapıyordu, üstündekiyle uğraşıyordu ama bundan sonra numaraya çıkmaya karar verdik. E, geçen de yarışlarından üst grupta Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nda numara götürdük. Denemesini yaptık ama çok rahat bırakmamışlardı. E, bugün de numaraya çıktık, rahat bıraktılar. İstediğim tempoyu kurdum. yedi yüzden sonra zaten akışkanlığıyla e, yarışı önde bitireceğimi hissettirdi. Düzlüğü döndükten sonra biraz mücadelemle beraber e, rahat bir yarış yaptı diyebilirim. İnşallah e, Mehmet Demir'i, Arif Kurtel Bey'i tebrik ediyorum. Seyisine kadar teşekkür ediyorum. E, çünkü bu atı hazırlayıp koşmak gerçekten zor. Tebrik ediyorum.
Biz, biz de seni tebrik ediyoruz Akın. Bu kariyerinde de ikinci İstiklal Savaşı oldu. Her sene kariyerine üst üste grup birler koymaya devam ediyorsun. Buna dair bir şeyler söylemek ister misin?
Ya tabii şükrediyorum. Yüce Rabbime teşekkür ediyorum. E, Karnaval haftasının ilk grup birini kazanmak nasip oldu. E, Rabbimden umut ediyorum ki kazana kazana devam etmek. E, çünkü böyle günler Türk yarışçılık atçılığının bayramı diye nitelendiriliyor. Biz, bizde de de değişik bir enerji akıyor vücudumuzda. İnşallah ayakları düz basması, kazası belası bir hafta olmasını umut ediyorum.
Tebrikler.
Kolay gelsin.